Evet. Oğlanın arabası var ya vallahi harbi. Şu Tazmanya canavarı mı dayı? Allah Allah. Oğlanın arabası harbi çok güzel duruyor arkadaşlar bak. Bak gördünüz mü abi? Bak. Vallahi bak. Oğlan ben gene canta da takmış Ferrari şöyle. Değişik değişik. Jantlar kesik mi dayı oğlu? Şeyler kesik mi yaylar? Yemin et. Allah Allah. Başaran mı yoksa?
Aynen başarılı.
Allah Allah. Lan kardeş sen buna şimdi çok fazla isten bu arabaya. Dur. Dur fiyatına bakmayayım da bir motor kaputunu bir aç bakalım. Bakalım. Allah Allah. Antene mantene bak ya. Sakıp Sabancı'nın makam arabası gibi aynı mı? Neymiş ya? Şunu bir aç. Arka niye açılmıyor? Niye kilitledin baba?
Tamam açıldı.
Bak görüyor musun abi? Oğlan şöyle güzelce bir çarşafını sermiş. Çarşafın üstünde abi streçlemiş. Arka kayıkları mayıkları. Ya işte abi böyle gençlerden araba alacaksın. Kur'an çarpsın böyle gençlerden araba alacaksın. Ne kadar güzel bak gördün.